Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin'e başlamadan önce bugün Ramazan'ın ilk günü, tüm takipçilerimizin ve tüm İslam aleminin Ramazan ayı şimdiden mübarek olsun arkadaşlar. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun dileklerimizle Bitcoin yayınımıza başlayalım. kırk beş bin sekiz yüz seksen seviyesi şu an için destek noktasının hemen üzerindeyiz. Dün yayın yapamamıştık ve bu bölgede bir kırılım gerçekleşmişti. Tabii ki kırılımdan sonra kırk dört bin dört yüz altmış altı seviyesinde Fibonacci destek noktamız bu seviye, bu seviyeden tepki yükselişi geldi ve yükselen trendin altında kapanışlar gelmedi arkadaşlar ve tepki yükselişiyle beraber nereye kadar yükseldik bugün bakalım. kırk yedi bin iki yüz on üç seviyelerine kadar yükseldik. Hemen buradan Bollinger Bandını açtığımız zaman özellikle en son yapmış olduğumuz yayında dört saatlik zaman diliminde Bollinger Bandı altında kapanışlar gerçekleştirmiştik. Bu seviyenin üzerine atamamıştık ve bu bölgeden bir satış gelmişti. Daha sonra tepki yükselişi burada dört saatlik zaman diliminde orta banda çarptı ama bu bölgeyi geçemedi. Daha sonra geri hamleler, geri çekilmeler ve kırk yedi bin iki yüz on üç seviyesine tek bir yükselişi geldi ve bu seviye üzerinde kapanış yaptık ama devamı gelmedi. Ve şu an için dört saatlik zaman diliminde Bollinger Bandı orta bandın yirmi günlük hareketli ortalamanın üzerine atamadı. kırk altı bin üç yüz iki seviyesi şu an için direnç noktası ve hemen grafiğimizi açtığımız zaman da aynı zamanda neredeyiz arkadaşlar? Yükselen trend destek noktası burası kırk beş bin sekiz yüz yirmi bir seviyesi. Burası önemli bir destek tabii ki. Günlük zamanda baktığımız zaman da günlük zamanda biz yükselen trendin altına iğne attık bu bölgede ama kapanış gelmedi arkadaşlar. Bu seviye altında kapanışlar görmediğimiz sürece bir sıkıntı yok. Fakat tabii ki yukarıdan gelen bir trend var arkadaşlar. Bu seviyeden geçemediğimiz bir trend ve şu an içinde aşağıda da destek noktamız bu bölgede Bitcoin hareketleri sıkışmış durumda. Tabii ki kırılımın ne tarafa geleceği çok çok önemli. Genel olarak yarın biliyorsunuz haftalık kapanış var. Hemen haftalık kapanış öncesi Bollinger orta bandını test ettik. kırk dört bin dört yüz doksan üç seviyesi an itibariyle ve biz bu hafta en düşük seviye kırk dört bin iki yüz seviyesini gördük. Tabii ki geçen hafta üzerinde kapanış yapmıştık. Bu hafta da üzerinde kalmamız önemli. Tabii ki bu bölgeden retest yapması, kırmış olduğu direnci test edip tekrar yükselişin devam etmesi beklenir. Bu seviyenin altında eğer kapanışlar gelirse o zaman olumsuz bakarız Bitcoin arkadaşlar.
O zaman bu kırılımın geçen haftaki yükseliş hareketinin bir fake hareket olduğunu değerlendirebiliriz. Ama şu an için bunları konuşmak için henüz erken. Yarın akşam gece saat üçteki kapanış çok çok önemli bizim için Bitcoin tarafında. Burada R S I tarafına baktığımız zaman haftalık zaman diliminde henüz alıcılı bölge, yani elli beş çizgisinin üzerine atmış durumda değiliz geri çekilmeden dolayı. Tabii ki buradaki elli beş bölgesinin üzerine atması Bitcoin tarafında biraz daha alıcıların güçlü olacağı bölgeye çıkmış olacak. Hacim tarafına baktığımız zaman haftalık bazda ortalamaların altındaki hacim şu an için devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Geri çekilmeler şu an için bir alım fırsatı de olarak değerlendirilebilir. Bitcoin tarafında eğer geri çekilmeler buradaki trendin altında biz gün kapanışı görür isek o zaman yükselen trendin bozulduğunu söyleyebiliriz. Ama şu an için yükselen trendle alakalı herhangi bir olumsuz bir durum söz konusu değil. Ama bu seviyenin altında kapanışlar yapmamız o zaman kırk dört bin dört yüz altmış altı seviyesi bir önceki test ettiğimiz gibi en yakın destek noktası olacaktır Bitcoin tarafında. Yukarıda da buradaki trendin öncelikle kırk altı bin üç yüz seviyesinin üzeri, daha sonra da kırk yedi bin dolar seviyenin üzerine kapanışlar görmemiz gerekiyor. dört saatlik zaman diliminde M R Ribbon'a baktığımız zaman da şu an için M R Ribbon elli günlük hareketli ortalama dört saatlik zaman diliminde destek olarak kırk beş bin yedi yüz elli yedi seviyesi. Bu seviyenin altını biraz ihlal ettik ve şu an için bu seviyedeyiz. Tabii ki tekrar buradan bir tepki yükselişinin yukarı yönlü gelmesi beklenir. Geri çekilmelerde biraz önce bahsettiğim destek noktaları takip edilebilir arkadaşlar Bitcoin tarafında. Hemen buradan nereye geçelim? Bitcoin dominansa bakalım. Dominanstaki durum nedir? Tabii ki Bitcoin'de dolayısıyla Bitcoin'de bir yatay hareket devam ettiği sürece daha önceki yayınlarımızda da bahsettiğimiz gibi dominans tarafında geri çekilme devam edecektir. Dominans tarafında bahsettiğimiz bir husus vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz bu bölgede bir ters bayrak formasyonu vardı ve bu formasyon hedefi yaklaşık yüzde kırk bir nokta kırk yedi seviyesi demiştik ve bugün itibariyle yüzde kırk bir nokta elli dört seviyesine kadar gerilemiş durumda Bitcoin, Bitcoin dominans, Bitcoin'in marketteki hakimiyetini gösteren oran arkadaşlar. Tabii ki bu seviyenin geri çekilmesi altcoin'ler tarafında fiyat hareketliliğine neden oluyor. Ciddi manada yükselen altcoin'ler var. Bugün Solana'da seksen dört dolardan yüz kırk dolar seviyelerine kadar bir yükseliş sergiledi. yüzde elliden fazla bir yükseliş sergiledi. Dolayısıyla daha fazla yükselen altcoin'ler de var ve yükselmeye de devam edecektir. Çünkü pazar ciddi manada altcoin'ler tarafına kayıyor arkadaşlar. Geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Ama bizim için biraz önce bahsettiğimiz Bitcoin'deki önemli destek noktası haftalık bazdaki yirmi haftalık hareketli ortalamayı kaybetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için görüntü bu şekilde.
Geri çekilme dominans tarafında devam ediyor. M A Ribbon'a bakın, yüz günlük hareketli ortalamayı uzun süre bu bölgede destekte tutundu. Ama aşağı yönlü kırılım şu an için gerçekleşti arkadaşlar. Tabii ki buradan dönüşte özellikle Bitcoin çok sert bir şekilde olumsuz durumu konuşalım arkadaşlar. Olumsuz durumda Bitcoin geri çekilirse, eğer bahsettiğimiz destek noktaları aşağı yönlü kırılırsa o zaman dominans tarafında bir tepki yükselişi gelecektir. Dolayısıyla insanlar nereye gidecektir? Bitcoin almaya gidecektir. Eğer Bitcoin gerilerse o durumda altcoin'lerin tabii ki altcoin'ler tarafında geri çekilmeler fazlasıyla hissedilecektir. Onun için dikkatli olmamız gerekiyor. Nasıl dikkatli olacağız? Bitcoin'i takip edeceğiz. Gözümüz Bitcoin'de olacak arkadaşlar. Bitcoin'deki e, olumsuz destek noktalarının kırılmasında yüzde beş, yüzde on, yüzde on beşe bakmayacağız. Stop olacağız. Kısa vade pozisyonlar için söylüyorum. Dolayısıyla daha aşağıdan almaya çalışacağız. Onun için takip etmemiz gerekiyor. Şu an için durum bu şekilde. Peki U S D T dominansı önemli. Biliyorsunuz kaç gündür buradaki iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani e, tabii ki bu bölge hemen kırılacak bir bölge değil. Kolay bir bölge değil. Baktığımız zaman geçmiş zamanlarda bakın bu bölgede iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerinde çok kalmayı başarmıştı. Sonra daha sonra aşağı yönlü kırıldı. Yine bu bölgede çok tabii ki burada fazla kalamamıştı. Yine şu bölgede arkadaşlar bakın iki yüz günlük hareketli ortalamanın altında uzunca bir süre tepki yükselişi geldi. Tabii ki bir hareketli ortalamanın üzerinde çok fazla beklemesi bu şekilde kırılımdan sonra sert bir e, düşüş. Dolayısıyla Bitcoin tarafında da sert bir yükselişin gelme ihtimali söz konusudur. Grafiği açtığımız zaman bakın daha önce sizlere söylediğim gibi bu seviyeden bir tepki yükselişi geleceğinden bahsetmiştik sizlere. Ta, sıkı takip eden arkadaşlar çok iyi hatırlıyorlardır. Çünkü burası önemli bir destek noktası. Bakın daha önce burada direnç olarak çalışmış. Burada direnç olarak bu bölgelerde destek, destek ve geçmişe baktığımız zaman yine bu bölgelerde direnç olarak bu bölgede des, direnç olarak çalışmış bir bölge üç yetmiş sekiz seviyeler arkadaşlar ve dolayısıyla şu an için bu seviyenin üzerindeyiz ve bu seviye üzerinde kalmaya devam ediyoruz. En son birkaç gün önce yapmış olduğumuz analizde buradan tepki yükselişi gelse de buradaki trendi yukarı yönlü geçemeyeceğinden bahsetmiştik. Yani buradaki tepki yükselişi olabilir ama cılız bir tepki. Yani buradaki tepkinin yukarı yönlü devam edeceğini çok fazla düşünmüyorum arkadaşlar. Gelirse sürpriz olur. Yani böyle bir yükseliş gelirse benim için de sürpriz olur ama buradan Kısa yönlü bir tepki, yani şuradaki tepki farklı bir durum, buradaki tepki farklı bir dur-, bir durum. Çünkü buradaki tepkiler yükselen bir trendten sonra gelen, buradaki de kısa bir düzeltmeden sonra gelen bir tepkiler, e, tepki yükselişleri. Ama buradaki artık yavaş yavaş buradaki ana formasyonun tamamlandığı, yani yükselişin tamamlandığı, artık düşüş trendine başladığını gösterir. Daha yüksek oranda gelebilir mi? Gelebilir. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi gelirse sürpriz olur arkadaşlar. Ve bu bölgenin de kırılmasıyla beraber aşağı yönlü Bitcoin'in, e, düzeltiyorum, U S D dominansının düşüşü, Bitcoin'in de yükselişi demektir. Olumsuz durumda burası yükselirse bu şekilde arkadaşlar, o zaman Bitcoin tarafında tekrar otuz yedi bin dolar seviyelerini konuşuyor olabiliriz. Tabii ki her iki ihtimalde var. Aşağı kırılım ihtimalini daha fazla görüyorum arkadaşlar ben. Neden bunda bu düşüncedeyim? Biraz önce bahsettiğim gibi grafiksel olarak bir düşen trend. Aynı zamanda bu bölgede iki yüz günlük hareketli ortalama, genel olarak bu bölgede yüz günlük ve iki yüz günlük hareketli ortalama henüz temas etmemiştik. Ama artık burada bir trendin yavaş yavaş döndüğünü söyleyebiliriz. yirmi günlük, bakın buradaki yirmi günlük hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı doğru kesiyor ve kesişimle beraber tabii ki düşüşün gelmesi daha çok ihtimal arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Ama bu kesin düşecek veya kesin yükselecek diye bir söylemde bulunmamız doğru olmaz. Çünkü bunu zaten bilemeyiz. Bilmiş olsak bütün işlemlerimiz yüzde yüz harika olur arkadaşlar. Ciddi manada paralar kazanırız. Onun için tamamıyla tekniğe bakıp yorum yapıyoruz. Yorumlarımızda eğer isabet oranı yüksekse ona göre e, kazancımız daha yüksek oluyor. Son olarak Ethereum tarafına baktığımız zaman Ethereum'da bahsettiğimiz ana trend biliyorsunuz. Sürekli yayınlarımızda bahsediyoruz. Buradan gelen ana bir trend var, alçalan trend ve bu trendin üzerine atmış durumda Ethereum ve buradaki biliyorsunuz W formasyonu veya ikili dip formasyonu formasyon hedefi yaklaşık dört bin iki yüz dolar seviyeleri ve şu an için bu trendin üzerindeyiz. üç bin beş yüz dolar seviyesindeki direnç noktasına takılmış durumdayız. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber üç bin sekiz yüz dolar, daha sonra da dört bin yüz dolar formasyon hedefi olarak takip edilebilir. Burası direnç noktaları. Şu an için destek noktası üç bin üç yüz seksen seviyeleri. Buradaki trendin bulunduğu destek noktası arkadaşlar Ethereum tarafında da. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında dominans, U S D dominans ve Ethereum tarafında. Bitcoin tarafında yarın haftalık kapanış var. Önemli bizim için, neler olacak göreceğiz. Ama dediğimiz gibi E, ciddi, dominansın geri çekilmesiyle beraber para nereye akıyor arkadaşlar? Altcoin'ler tarafına akıyor. Bir kısmı da tabii ki U S D T dominans tarafında insanlar korkuyla Bitcoin tekrar geri çekilebilir endişesiyle stabil coin'lere doğru paralarını aktarıyorlar. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.